Güzel yüzlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok gördüler.
Değerli konuklarımız, buzağını alan buzağımıza festival ağamız Sayın Nurettin Baki Demircan tam altın, ikinciye 3 tane çeyrek altın, üçüncüye 2 tane çeyrek altın ve dördüncü sıradan 10. sıraya kadar olanlara ise birer tane çeyrek altın ödül verecekler. Buzağı yarışmamız ödüllüdür. Sayın Nurettin Baki Demircan'a teşekkür ediyoruz. Ayrıca yarışmaya katılan her buzağıya da 2 torba yem veriyoruz. Sponsorlarımız bu yemleri karşılıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet. 8 numaralı buzağımız yetiştiricisi Selami Coşkun, Keçeyurdu, Kösedağ kasabı. Şimdi 9 numaralı buzağımız hazır mı? 9 numaralı buzağımızı alıyoruz. Yine Keçeyurdu köyünden Kösedağ kasabı Nurettin Coşkun'un buzağısı. Buyurun.
Sevenlerin sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel yüzlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok gördüler. Onsuz geçmez bugünlerim, bugünlerim, bugünlerim. Kızım gönlüm seni arıyor, seni istiyor, seni arıyor.
Etrafını boşaltabilir miyiz özellikle? Çok yüksek elektrik var. Teşekkür ediyoruz.
Seni.
Sevenleri sevdiler, vermediler, vermediler. Güzel yüzlüm, şirin sözlüm, çok gördüler, çok gördüler. Onsuz geçmez bu günlerim, bu günlerim, bu günlerim. Kızım gönlüm sen.
9 numaralı buzağımız şu anda jüri önünde.
Acırım.
10 numaralı buzağımızı hazırlıyoruz. Evet, 10 numaralı buzağımız yetiştiricisi Hüseyin Efe Yeşilköy'den, buyurun.
Baba bu kaç aylık ya?
Yeter yeter.
Kamera hazır zaten.
Anne, anne.
Ey anneciğim.
Evet.
Anne sonra öyle yaptın mı?
Çocuklar buzağımız bir kaza söz konusu olabilir. Evet, Şöyle.
Sen ne istiyorsun? Oğlum tekrar aç kapat.
Ben gibi silah istiyorum.
Ne?
Ben de silah istiyorum demir gibi.
Demir gibi silah istiyorsun.
11 numaralı buzağımız hazır. Yine Yeşilköy'den.
Nerede?
Osman Efe. Buyurun.
Arkada. Gidiyor mu? Sen çek. Gidin gidin yerinde oturun.
Bak hala yazmışlar mı kulak tutan numarası?
4 tane erkek sattım, hep buramda.